Buyurun abi, siz önce kalkın.
Beraber keselim.
Tabii.
Tamam.
Hazırsak kalkalım.
Hazırsak kalkalım. Hazır mıyız? Kalkalım mı efendim?
Hazır. Buyurun abi siz. Şöyle bir gösterelim.
Öncelikle bir dakika.
O fotoğraf anlamlı.
Bu, bu şeyi göster. Şöyle tutabiliriz ikimiz de. Ağır pas şöyle tut altından bir de.
Tabii.
Şöyle yapalım bak.
Evet, şöyle şeyden rica edelim.
Kameraya doğru. Şey kaldırabiliriz. Kaldırabiliriz bence. Biraz daha kaldırıp düşmez.
Düşmesin abi.
Düşmez dedi bizim Mehmet Baysal sağ olsun. Düzelt. Ben sen yamuk tutuyorsun. Ha işte bu arkadaşlar. Can Bartu, Metin Oktay. Galatasaray. Alttaki yazıyı görebiliyor muyuz? Sir.
Sir bir yaklaşırsan.
Alttaki yazıyı. Evet. Orada da şöyle yazıyor, ben okuyayım.
Canok abi.
Ezelden beri dostuz, yalan mı söyleyelim demiş Mehmet Baysal kardeşim, Fenerbahçelidir. Fenerbahçe armasını da düzeltelim bu arada.
Evet, onu da düzelt.
Düzeltelim. Düzeltemedik mi?
Düzeltin abi.
Düzeltelim. Evet. Şimdi pastamızı geçeceğiz. Yere koyalım şöyle. Şunu alalım. Sevgili Aykut.
Buyurun abi.
Evet, Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Bir Beşiktaşlı geçecek. Moderatörümüzün bir tarafı yok. Beşiktaşlı geçecek. Şimdi Can abiye de kıyamam, Metin abiye de kıyamam.
Şöyle kenarlardan.
Hakemden kesebilir miyim?
<laughs>
<laughs> Ben hakemden keseceğim.
Hakeme de.
Ben hakemlere kıyarım biliyorsun.
Bu arada logolar da çok güzel olmuş hakikaten.
Çok güzel hakikaten, bana göre işçilik sanat harikası pasta olmuş. Evet arkadaşlar, bu derbinin, bu derbinin iki takımının yüz yıllık, yüz küsur yıllık tarihine yakışır bir şekilde formalarını değişip on beş dakika Galatasaray'da oynayan Can abinin, on beş dakika Fenerbahçe oynayan Metin abinin ruhlarını şad edecek şekilde güzel bir futbolla her şeyin sahada kaldığı. Şimdi kafasını keseceğim.
Biz kenardan kesin abi.
Hakemin de hiç karışmayacağı, hiç de konuşmayacağımız inşallah bir maç olmasını diliyorum. Şaka, hakemin kafasını kesmeyeceğim bu arada. Ee, bir maç olmasını diliyoruz. Tekrar Mehmet Baysal kardeşime ve ee, pastane şirketine söyleyemiyoruz reklam oluyor diye ama teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Hayırlı olsun, güzel bir derbi olsun diyoruz. Tam ortadan keseyim de ben hani takım tutmuyorum.
Aynen öyle.
Tam ortadan şöyle keseyim abi. Evet. Evet, birinciyi kestik. Şimdi şöyle yapalım abi, üçgen yapalım şöyle. Can abiye dokunmadan. Evet. Bir de şöyle Metin abiye dokunmadan bir üçgen yapalım. Ondan sonra